Merhaba arkadaşlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Bizler bugün kekik topluyoruz. Şöyle Necla abla bir torbayı gösterebilir misin çantanı? Şöyle kekik. Kekik. Sevgi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Doğal kekik.
Topladığın kekikleri elinde bir de görelim.
Mümkün mertebe iri olanları topluyoruz, ufakları ziyan etmiyoruz.
Şöyle.
Dağ
Evet.
Herkese faydalı olsun diye çok faydalı bir bitki.
kekiği en faydalısı.
Dağ kekiği.
Biz hazır almıyoruz. Kendimiz toplayıp kurutuyoruz her zaman.
Evet.
Poyraz'cığım sen de mi topluyorsun?
Poyraz'cığım merhaba. Ne haber?
İyiyim.
Sen ne yapıyorsun?
Yardım ediyor.
Geziniyorum.
Geziniyorsun.
Evet.
İyi gezmeler.
Yeni pazara geldi.
Kolay gelsin.
Değil mi hala?
<laughs> Evet.
Tamam.
Abla kolay gelsin.
Ya.
Sen galiba kekik toplamıyorsun. Değişik otlardan topluyorsun değil mi?
Şimdi gelincik topluyorum şu anda.
Kavurmalık.
Ha, evet.
Evet. <laughs> Komik bir söz.
Hani bakalım ellerini.
Gelincik böyle çok gelincik. Çok güzel oluyor kavurması böreği.
Tamam. Hadi kolay gelsin. Topluyorsun değil mi abla?
Kekik topluyorum, hoş geldin.
Hoş bulduk. Poyraz düştü de ona koşturduk.
Evet, kötü düştü ya.
Neyse şükür bir şey olmadı.
Olmadı, şükürler olsun.
Tamam hadi kolay gelsin abla.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Poyraz'cığım düştün ya, bir şey oldu mu?
Yok, olmadı.
İyi hadi sevindim. Hadi geçmiş olsun. Cım ne yapıyorsun?
Yeter ama.
Çay mı katıyorsun?
Hele o sürenden gelip gelen o
Evet.
Termosta çay mı getirmiştin?
kurudup bitirenmemişik. Bizim orada rütubatlı ya.
Şekerini verelim mi?
Oh sıcakmış.
Hayır.
Bir türlü kurudanmırıq. Nəmi çok.
Evet. Yalnız kaşığımızı düşürdük.
Yok ay, bizim orada kuru mu?
Necla abla kolay gelsin. Afiyet olsun.
Çaylarımızı Poyraz katıyor.
Ay ay çay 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 çay.
Poyraz önünde çay var.
Bugün sen çok riskli bir çocuk oldun.
Şekeri nereye koydun?
Vereyim.
Ya uğraşma onunla, uğraşma.
Nasıl uğraşmayayım?
Evde seri var, onu
Ağam biraz konuşsana ağam.
Enişte. <laughs>
Ağam az bir konuş.
Ya.
Hala bu yere düştü ya.
Enişte.
At onu Poyraz.
Kekik toplattın bize. Getirdin bize kekik toplattın. Allah razı olsun. Şimdi nereye gidiyoruz? Arap saçına. Tamam. Şimdi Arap saçı toplamaya gidiyoruz.
Baksana.
Evet arkadaşlar, Arap saçı topluyoruz. Bakın nereden çıkıyor.
Arap saçı, sıra, rezene, çeşitli adları var yani.
Evet. Değişik isimleri var.
Bir dakika.
Heh, göster.
Şöyle.
Mis gibi kokuyor.
Oo, kuyu gibi bir şey.
Evet, lütfen. Hani ilerleme.
Top olarak tut elinde, böyle top olarak. Kaldır yukarıya doğru.
Bir dakika.
Enişte yeterli bu.
Dursam da şuralarını alayım da. Evet. Bu diyoruz biz. Bazı yerlerde sıra, bazı yerlerde ay pardon, Arap saçı diyoruz buna.
Sarmaşık değil, Arap saçı diyoruz.
Bazı yerlerde sıra, evet gibi isimlerle adlandırılıyor.
Rezene, sıra. Biz bunun yemeğini yapıyoruz.
Çok hoş bir aroması var. Yemeğini yapacağız.
İnşallah.
Evet. Gel.
Poyraz kolay gelsin.
Bir mikropludur.
Tabii bak böyle.
Poyraz kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun?
Ot topluyorum.
Nane.
Nane.
Nane işte.
Oh, güzel, iyi yapıyorsun.
Minik yardımcımız o bizim. Eline sağlık.
Evet. Eline koluna sağlık paşam.
Amin. Yardımcımız.
Evet. Evet arkadaşlar. Biz Arap saçını toplamıştık. Şöyle doğradık. Bu uç kısımları, yeşil kısımları, bu da sap kısımları. Şimdi bunun yemeğini yapacağız. Şöyle soğanı doğradık. Soğanı kavrulsun. Yemeği yapılacak. Evet arkadaşlar. Biz iki çeşit yapıyoruz. Bir şu sap kısımlarını doğramıştık ya. Öbür tarafa biraz döktük. Az bir şey. Bir de burada yemeğini yapacağız. O da yemeği tabii de.
O yumurtalı.
Evet. <laughs>
Biraz daha sulu olacak. Uçları beraber.
Evet. Şimdi bunu bir de etli yapıyorlar kuzu etiyle. Biz sebzede kuzu eti sevmediğimiz için kuzu eti koymuyoruz. Ama mesela ablamlar kuzu etsiz yapmazlar. Eğer yumurta vurmamışlarsa kuzu etsiz kesinlikle yapıp yemiyorlar. Biz de sebzede sevmiyoruz, kuzu eti sevmiyoruz.
Burayı görün.
Evet. Şöyle kök kısımları kavruldu.
Kavruldu.
Şimdi yeşil yerini koyuyor ablam.
Uçlarını küçük küçük doğradık.
Evet.
Bunu da yemeğini yapıyorum.
Evet.
Sosunu koyduk. Biraz da sosuyla pişsin.
Yumurtalı yapacağımıza tabii ki sos koymuyoruz da.
Sos katmıyorum.
Yani biz böyle pişiriyoruz en azından.
Ama çok lezzetli oluyor.
Evet. Çok güzel oluyor.
Severek yiyoruz.
Aynen. Evet, bunu da katıyoruz.
Hı hı. Biraz su katayım buna. Bir hafif sulu olması lazım.
Hı hı, tamam.
Yiyelim.
Pişti, yumurtalarını vuruyorsun değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, yumurtalı pişti. Böyle.
Çok da güzel oldu.
Bence de nefis oldu.
Allah ağız tadı versin herkese inşallah.
Amin, amin.
Yemek nasip etsin.
Şimdi yemeğinin pişmesini bekliyoruz.
Evet, yemeği biraz daha uzun sürüyor.
Olsun.
Hı hı.
Pişecek o da. Bekle.
İnşallah.
Sağ ol. Eline koluna sağlık.
Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar. Yemek olan kısmı da pişti. Şöyle. Çok güzel oldu. Bu da böyle yumurtalı. Bizlerden bu kadar. Dediğim gibi sizler isterseniz bunu kuzu etli de yapabilirsiniz. Bilen biliyor. Bilmeyenler için söylüyorum ben. Ben sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Sağ olun, var.